ishq ka rang safed.
Bayım, hemen gidelim. Şu arabayı takip edelim, öndekini.
Dipak, yalvarırım aç şunu Dipak. Dipak.
Konuştun mu?
Sorun ne bilmiyorum. Telefonlarıma cevap vermiyor. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum. O kadın bugün ailemi ikna etmeye çalışacak.
Sende numarası var mı? Onunla ben konuşayım.
Ailem onu asla kabul etmez. Eminim Dipak'a karşı bir önlem almışlardır.
Sakin ol.
Richa arıyor. Ona ne diyeceğim? Zavallı kız yıkılacak. Aa, kardeş dikkatli kullan lütfen. Telefonum kapanmış.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ne oldu bayım, cevap yok mu?
Aradım ama açan olmadı. Şimdi de kapalı.
O kadına asla güvenmemem gerektiğini biliyordum. Dipak'ımın başı dertte, bundan eminim artık.
Richa, böyle şeyler düşünme. Hala vakit var hem. Burada olacaktır. Yoksa ben onu buraya getiririm. Bugün Deepak'la evleneceksin. Onun karısı olacaksın.
Bayım dur burada. Dur çabuk.
Evet bayan. Onu getirdik.
Bayan dediği kim?
Şimdi ne yapmamızı istiyorsun? Ha tamam, anladım bayan. Sorun yok. Onu burada tutarız. Sizden haber bekleriz. Ne yapacağımızı siz söylersiniz. Hey, sıkı bağla onu. Bana bak. Bir uyanıklık yapmaya kalkma sakın. Yoksa buradan cesedin çıkar. Gidelim. Yapacak işlerimiz var.
Anladın mı bizi?
Hadi, hadi.
He?
Yürü.
Şşt.
Ne yapıyorsun burada?
Şşt, sessiz ol. Kutuları indir. Bekle. Şşt.
Herif buradan kaçmış.
Ne? Sana sıkı bağla demiştim.
İyi de bağlamıştım. Nasıl kaçar? Bak! Buradan kaçmış olmalı.
Çabuk yakalayalım onu, hadi. Hadi.
Şşt. Tamam, gittiler. Şimdi kapıdan çıkabiliriz, hadi. Bayan Simo. O halde Dipan kaçırılmasını o emretti.
Bayan Koşik siz...
Dhaani isimli kadın bu komiser. Richa'nın kaçırılmasını o planladı. Geldiği günden beri her şeyin arkasında o var. Tutuklayın onu.
Tutuklayın.
Bir saniye komiser. Bir düşünün. Bundan ben sorumlu olsam buraya gelir miydim? Richa yetişkin biri. İstiyorsa Dipak'la hemen evlenebilir. Bütün formaliteler tamam. Bayan Koşik, Dipak istese kolayca Richa ile evlenebilirdi. O sizin rızanızı almak istedi. Ama biri onu kaçırtıp buraya getirdi. Söyleyin Bayan Koşik, onu kaçırtan kim bilmek istiyor musunuz? Bunu Simon yaptı.
Simon mu?
Evet Bayan Koşik, her şeyin arkasında Simon vardı.
Bunlar anlamsız iddialar. Herkes nasıl biri olduğunu biliyor. O yüzden beni hiç şaşırtmadın.
Öyle mi? Anlamsız iddia yani. Bırakalım buna komiser karar versin. Komiser, telefona bakın. Bunu Dipak'ı kaçıran adamlardan biri düşürdü. Son aramaları kontrol edin. Bayan Simon'u aradıklarını göreceksiniz. Yazışmalar da var, bakın lütfen.
Yalan söylüyor.
Telefonu bana ver. Doğru mu, yalan mı buna ben karar veririm. Sen geri çekil.
Bayan Koşik, size daha önce de söyledim. Dipak ve Richa birbirlerini çok seviyor. Evlenmek istiyorlar. Dipak onunla kaçıp evlenebilirdi ama o bunu yapmadı. O sizin rızanızı almak istedi. Bence onunla gurur duymalısınız. O ahlaklı, düzgün bir insan.
Ama bu meziyetler kimseye para kazandırmaz.
Dipak okulunun en iyisi Bayan Koşik. Richa da Dipak da iyi eğitimli. Birlikte çalışıp başarılı olacaklardır. Herkes bu dünyaya ağzında gümüş kaşıkla gelmiyor Bayan Koşik. Bazıları bunu çalışıp kazanmak zorunda. Dipak'a itimat edin lütfen. O gerçekten çok iyi biri. Biz artık gitmeliyiz Bayan Koşik. Richa mabette Dipak'ın yolunu bekliyor. Bugün orada dünya evine girecekler. Ama Bayan Koşik, siz de orada olmalısınız. Richa da bunu ister.
Tutuklayın o kadını. Hemen arabaya bindirin.
Hadi.
Hadi.
Gidiyoruz bu taraftan.
Yürü.
Affet beni Dipak. Sana verdiğim sözü tutamadım. Bir şey yapamadım.
En azından bunu denedik efendim. Elimizden geleni yaptık. Zaman her şeyi gösterir. Bekleyip göreceğiz.
Bayan, ücret?
Tamam kardeş, bir saniye. Dipak, sen Richa'yı bul. Ben de hemen gelirim.
Geç kalmayın.
Tamam.
Ne yapacağım ben şimdi? Bütün hayallerim yıkıldı. Dipak nerede bilmiyorum bile. Ya başına kötü bir şey geldiyse?
Gereksiz yere üzülüyorsun. Kötü bir şey olmadı. Ben onu buraya getiririm. Sen merak etme, sakin ol ve burada bekle.
Dipak! Dipak! Nerede kaldın Dipak? Beni öyle çok korkuttun ki ne yapacağımı bilemedim.
Ben anneni ikna edebilmek için her şeyi yaptım. Ama başarılı olamadım.
Ben onaylamayacağını biliyordum. Bayım. Bu Dipak.
O kahraman sensin ha? Neyse, sonunda gelebildin.
Teşekkür ederim. Bize çok yardımcı oldun.
Hiç sorun değil.
O nerede?
Şimdi gelir. Sahi sen onunla tanışmamıştın, öyle değil mi? Birazdan tanışırsın. O çok iyi biri. Bizim için çok şey yaptı Richa. O sadece evlenmemizi değil, bir ömür mutlu olmamızı istiyor.
İnanılmaz. Bunu Simon mu yaptı yani? Aklım almıyor. Ama nasıl?
Dipak, seni incitmediler değil mi?
Hayır hayır, ben iyiyim. Bunu da o kadının yardımına borçluyum.
Parsiya. Verdiğim sözü tutamadım. Dipak bana sonuna kadar güveniyordu. Ama ben inancını boşa çıkardım. Onlar için bir şey yapamadım.
Bayan Koşik, size her şeyi anlatacağım.
Dipak nerede? Kızım Richa, o nerede? Ve onları bu mabette evlendirmeye çalışan adam, o nerede?
Bayan Koşik, lütfen anlatmama izin verin. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Onlar şu an...
Çiçekleri al. Ne sanıyordun? Kızımın annesinin rızasını almadan evleneceğini mi?
Bayan Koşik, bu evliliğe onay veriyor musunuz?
Niçin vermeyeyim? Neticede o benim tek kızım.
Bayan Koşik, bununla kızınıza hayatının en güzel hediyesini verdiniz. <laughs> Richa sizi gördüğüne çok sevinecek. Bu Dipak'ın tek arzusuydu. Sizin de bu evliliğe onay vermeniz. Nasıl teşekkür ederim bilmiyorum Bayan Koşik. Bununla siz...
Asıl ben sana teşekkür ederim. Kızımla hiçbir bağın olmadığı halde onun mutluluğu için elinden gelen her şeyi yaptın sen. Ve ben onun annesi olmama rağmen onu senin kadar anlayamadım. Ve seni yanlış yargıladım. Lütfen affet beni.
Hayır hayır, böyle söylemeyin. Hemen Richa'nın yanına gidin. Size ihtiyacı var. Bugün hayatının en önemli günü. Yanında olmanız onu çok mutlu edecektir. Hadi Bayan Koşik, gidin hemen. Lütfen gidin.
Sen de benimle gel.
Geleceğim Bayan Koşik ama önce siz gidin. Durmayın, gidin lütfen.
Ee, tamam. Gidelim.
Neden hala gelmedi? Richa, bak kim geldi.
Anne? Anne buradasın.
Tabii ki buradayım. Bu benim kızımın düğünü. Nasıl olma?
Anne.
İşte şimdi rahat edebilirim artık.
Sağ olun. Berhudar olun. Bir yastıkta kocayın çocuklar.
Ben artık dinlemek istemiyorum.
Hatalıyım, bunu biliyorum ama...
E, sorun ne? E, bir şey mi oldu? Niçin tartışıyorsunuz?
Küçük bir hatam yüzünden benimle konuşmak istemiyor.
Tekrar dene, özür dilesen.
Özür dilerim.
Özür diledi işte. Affet onu. Haydi ama. Kavga etmeyin. Hı?
Ben büyük bir hata yaptım.
Hep bunu söylüyorsun Viplav. Hata dediğin şey Dhaani ile evlenmiş olman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.